Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine başlıkta gördüğünüz üzere reel büyüyen şirketleri inceliyor olacağız. Gerçek manada büyüyen, yatırım yapılabilir, yaptığı işte adet başına, ton başına satışlarını arttırmaya devam eden, yani enflasyondan arındırılmış şekilde büyümeye devam eden dört tane şirketi görüyor olacağız. Epeyce sayfa inceleyeceğimiz için hemen videoya geçiyorum. Kanala abone olarak, beğeni butonuna basarak, yorum atarak bizlere destek olabilirsiniz. Ekstra video içerik ve eğitimleri görmek için yorumlar kısmındaki linkten katıl tarafına kayıt olabilirsiniz. Hemen videoya başlayalım. İlk şirketimiz olan Şişecam ile başlıyorum. Şimdi Şişecam hepimizin bildiği büyük bir şirket. Ve şuradaki temel tablolarını açtığım zaman karlılıklarındaki artışı zaten görebiliyor olacağız. Ama bunların ne kadar enflasyondan arındırılmış şekilde, yani şirket ne kadar reel satışını arttırıyor? Şirket pazar hakimiyetini dünyada ve Avrupa'da ne kadar arttırmaya devam ediyor? Pazarı domine edebiliyor mu? Bunlar önemli olan şeyler ki biz bu şirketleri aldığımız zaman uzun vade kazanabilelim. bir sene, üç sene, beş sene, sekiz sene, on sene kazanabilmek için enflasyondan arındırılmış reel bir büyümeye ihtiyacımız var. Bu yüzden bunları görüyor olacağız şimdi. Hemen hızlıca başlıyorum. Önce on dördüncü sayfaya ilerliyoruz. Buradaki asıl yapmak istediğim nokta sizin buradaki üç yüz yirmi dört sayfayı okumak istememeniz veya zamanınız olmadığından ben burada hızlı hızlı önemli noktaları gö- gö- göstermeye çalışıyorum. Şimdi baktığımız zaman şirketimizin düz camda Avrupa'da ikinci, dünyada beşinci, cam ve ev eşyasında dünyada ikinci, Avrupa'da ikinci, cam ambalajda dünyada beşinci, Avrupa'da beşinci, sodada ve otomotiv camlarda da derecelerini görebiliyorsunuz. Burada hemen bir sonraki sayfaya atlayacağım, on sekizinci sayfaya. on sekizinci sayfaya geldiğimizde on dört ülkede kırk beş tesisle dev bir üretim gücü olduklarını, beş nokta sekiz milyon ton cam ürettiklerini, dört nokta dokuz milyon ton soda külü üretimi gerçekleştirdiklerini, on dört ülkede kırk beş tesislerinin olduğunu görebiliyoruz. dört nokta dört milyon ton da endüstriyel ham madde üretiminin söz konusu olduğunu görüyoruz. Hızlıca gelelim on beşinci sayfaya. Şimdi on beşinci sayfaya baktığımızda net reel bir büyümenin söz konusu olduğunu görüyoruz. Bakın satış gelirlerine baktığımız zaman milyon T L cinsinden yirmi bir bin iki bin yirmide, otuz iki bin iki bin yirmi birde ve iki bin yirmi ikiye geldiğinde doksan beş bine çıktığını görüyoruz. Aslında artışa bakarsanız üç kat. Yani satış gelirinde üç katlık bir artış var ama bu reelde geldiğimiz zaman bu kadar yüksek olmuyor. İşte bizim bunu iyi öğrenmemiz, iyi bilmemiz gerekiyor. Cam üretimine baktığımızda nereden bakacağız? Ton bazında bakacağız. Üretim kısmı bizim için aslında satışları bir nevi gösteren bir nokta oluyor. Fakat birebir satış noktası değildir tabii ki de. iki bin yirmi, iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki üretimlerine baktığımız zaman beş bin altı yüzden beş bin yedi yüz seksene bir geçiş olduğunu, soda üretiminde iki bin üç yüzden dört bin sekiz yüze bir geçiş olduğunu ve çalışan sayısı ki bu satış rakamları verilmeyen şirketler için reel büyümenin en büyük örneğidir. Çalışan sayısında da yirmi iki bin altı yüzden yirmi dört bin dokuz yüze bir geçiş sağlandığını burada net olarak görebiliyoruz ki bu da gayet güzeldir bizim için. Hemen gelelim Şişecam'dan sonra ikinci şirketimiz olan Bimaş'a. Bimaş'a geldiğimizde hızlı hızlı ilerleyeceğim. Öncelikle yedinci sayfaya gidiyoruz. Şimdi burada da yine Doğrudan satış rakamlarına ulaşamıyoruz. Fakat farklı rakamlarla bunu anlayabiliyoruz aslında. Mesela burada yüzde dokuz nokta yedilik bir büyüme var. Nerede bir büyüme var? Mağaza sayısında. on bin dört yüzdeki mağaza sayısı on bir bin beş yüze çıkmış iki bin yirmi iki yılında. Bu bizim için aslında büyümeyi gösteren rakamlardan bir tanesi. Ortalama günlük konsolide müşteri ziyaretçi sayısına baktığımız zaman yine milyonla ölçülecek şekilde ziyaretçi sayısında da bir büyüme olduğunu görüyoruz. Bu da reel büyümeyi işaret ediyor. Bir diğer önemli nokta ise ziyaret başına harcama tutarını görüyoruz. Tabii ki ziyaret başına harcama tutarı enflasyondan dolayı da arttığı için burada önemli olan mağaza sayısı ve ortalama günlük müşteri sayısı bizim için en önemli nokta. Zaten müşteri sayısı reel büyümenin en net göstergesidir bizim için. dokuzuncu sayfayla devam ediyorum. Bu arada şunu söylememde fayda var. Tabii ki zamanınız varsa bütün sayfaları tek tek okumanızda, kendi şirketinizi daha detaylı incelemenizde de fayda vardır. Faaliyet raporları yanı sıra yatırımcı sunum raporları oluyor. Bunları da incelemenizde fayda vardır. Ben zamanınız yoksa diye bunları hızlı hızlı sizlere en önemli sayfaları göstererek geçiyorum. Yoksa bütün rapor önemlidir. Burada dokuzuncu sayfada BİM'in kendi markalı ürünlerinin net satış oranlarının yüzde altmış beş arttığını bizlere söylüyor. Bu da güzel çünkü kendi markalarından daha yüksek gelir elde ettiklerini biliyoruz. on beşinci sayfaya hemen hızlıca geçiş sağlıyoruz. Burada şirketimizin iştirak yapısını görüyoruz. Kaç tane alt iştiraki olduğunu bu noktada görebiliyoruz. Mesela BİM'in sermayedeki payına baktığımızda filo mağazacılıkta da yüzde on birlik bir payı olduğunu, BİM Marok'ta yüzde altmış beşlik bir payı olduğunu ve diğer şirketlerde de yüzde yüzlük payları olduğunu bu noktada görebiliyoruz. Yani kuvvetli derecede bir iştirak yapısı var. on dokuzuncu sayfaya gittiğimiz zaman burada önemli bir nokta görüyoruz. Yıldızlı bir nokta. iki bin yirmi iki yılında on G E S projesiyle toplam kurulu gücünü on beş megawatt'a çıkarttıklarını ifade ediyorlar. iki bin yirmi üç yılında da kırk megawatt toplam kurulu güce ulaşmayı hedeflediklerini söylüyorlar. Yani yenilenebilir enerji tarafında pozisyon almaları da bize bu noktada çok büyük yarar sağlamış oluyor. Hem geleceğe dönüklük açısından hem de kar potansiyelini arttırabilme noktasında gayet güzel ki kırk megawatt'ta şu anki konjonktürel şirketlere baktığımız zaman tabii ki yenilenebilir enerji şirketlerine göre az kalıyor ama çok düşük bir oranda değildir. Bunu da söylemem gerekiyor. yirminci sayfayla hemen hızlıca devam ediyorum. Burada şirketin bir başka iş kolu olan Bimsel'i görüyoruz. Bimsel'de de net rakamları şimdi sizlerle birlikte konuşuyor olacağım. Bimsel abone tabanını yüz altmış iki bin adet arttırarak iki bin yirmi iki yılı sonunda iki nokta dokuz milyon abone sayısına ulaşmıştır. Yani burada bakın yine milyon T L cinsinden değil kişi sayısı bazından yüz altmış iki bin adet arttırdığını söylüyor kullanıcı tabanının. Bu da gayet güzel. Son olarak yirmi ikinci sayfaya geçip Bimsel'i bitiriyoruz. yirmi ikinci sayfaya baktığımızda ise gördüğümüz önemli bir nokta yurt içi ve yurt dışı operasyonel çalışım dağılımına baktığımızda sadece Türkiye'de değil aynı zamanda Fas'ta ve Mısır'da da etkin olduklarını görebiliyoruz. Bu da bizim için oldukça önemli. Şimdi gelelim bir sonraki şirketimize Ülker'e. Ülker'de de ciddi bir büyümenin söz konusu olduğunu göreceğiz. yirmi sekizinci sayfaya hemen hızlıca gidiyorum. Burada satış hacimleri ve gelir büyümesi var. Şimdi aşağıya baktığınız zaman burayı çok net işaretlemek istiyorum. Bakın şu tarafa baktığımız zaman bunu net olarak göreceğiz. iki bin yirmi bir yılında iki bin yirmi iki yıl arasında ne kadar büyük bir artış var. Çünkü bu milyon T L bazlı. Enflasyon etkisi işte bu demektir. Biz gidip de şirketleri sadece temel analiz üzerinden incelemeye çalışırsak ya karını ne kadar arttırmış, ikiye katlamış, üçe katlamış diyoruz. Ama reel büyümesine geldiğimizde bu işin böyle olmadığını görebiliyoruz.
Burada baktığımızda tabii ki yine hacim bazında da bin ton olarak da artış sağladıklarını görüyoruz. üç yüz yirmi iki bin tondan üç yüz yirmi üç bin tona, çikolata e, bisküvideydi bu. Çikolatada iki yüz on yediden iki yüz yirmi ikiye, kekte ise kırk dört bin tondan elli beş bin tona çıktıklarını görebiliyoruz ki reel büyüme özellikle de son bilançoları inceleyecek olursanız, yani senelik iki bin yirmi iki senesinin bilançolarını inceleyecek olursanız senelik bilançolarda çok büyük zannettiğimiz inanılmaz kar patlaması olan şirketler dahi reelde küçülüyorlar. Sadece enflasyondan büyüdükleri için reel büyüyen şirketlerde az büyümeler dahi gayet kabul edilebilir seviyededir. Bunu ifade etmem gerekiyor. Hemen otuz birinci sayfaya devam ediyoruz. Ülker için dokuz binden fazla çalışanla dünyada on üç fabrikada yüzden fazla ülke ihracat ettiklerini ve otuz beş pazar payı ile düzeltiyorum yüzde otuz beş pazar payı ile Türkiye'de pazar lideri olduklarını bizlere söylüyorlar. otuz dördüncü sayfaya geldiğimiz zaman atıştırmalık sektörünün en büyük kategorilerinden olan bisküvide Ülker'in yüzde kırk pazar payı olduğunu ve pazarın lideri olduğunu burada görüyoruz. Çikolata kategorisinde yüzde otuz dokuz altı ile pazar payı ile liderliğini yine sürdürdüğünü devam ediyoruz. Bunun haricinde sıfır nokta sekiz pazar payı kazanarak yüzde yirmi nokta sekize yükseldiklerini görebiliyoruz. İşte aslında burada reel büyüme bize bunu ifade ediyor. Siz reel büyüdüğünüz sürece gerçek manada yatırım yapılabilir bir şirketsiniz. Çünkü reel büyüdüğünüzde Türkiye pazarını domine edersiniz. Global pazarı domine edersiniz ve büyüme temelleriniz yatırım Ar Ge harcamalarını da tetiklemiş olur. Bu noktalar o yüzden reel büyümek için çok önemlidir. otuz sekizinci sayfaya hemen devam ediyorum. Çünkü şirketler şunu bilir, enflasyondan dolayı büyüyüp reel küçüldükleri zaman yaptıkları işlemler çok daha sakat olur. Hızlı bir şekilde aksiyon alamazlar. Daha ileriye dönük projeler gerçekleştiremezler. Çünkü henüz yaptıkları projelerde bile iyi seviyede değil, geriye gidiyorlardır. Burada otuz sekizinci sayfada üretilen başlıca markalara baktığımız zaman işte Ülker'i, Petibör'ü, Biskrem'i, Ülker Bebeği, Hanım Elleri, Saklıköy'ü, İkram vesaire gibi birçok markalarının olduğunu da bu noktada görebiliyoruz. Hızlıca markamızı tanımak açısından. Çünkü eğer yatırımcıysak markaları bilmekte de fayda var. Bağlı ortaklıklara baktığımız zaman işte e, Biskot, Bisküvi Gıda'yı, Godiva'yı görüyoruz. Aşağı geldiğimizde Ülker Çikolata, Önem Gıda, Hamle Company, Food Manufacture Company gibi birçok farklı alt iştirakinin olduğunu da görüyoruz. Ki burada bunu tablosal olarak da görebileceğiz. Bu da şirketimizin ne kadar kuvvetli bir iştirak yapısı varsa hem konsolide açıklanacak finansal raporlardan dolayı karlılığını etkileyecek hem de aynı zamanda hedge mekanizmasını da güçlendirmiş olacaktır. O yüzden güçlü bir iştirak yapısı tabii ki tercih ettiğimiz bir noktadadır. Hemen gelelim doksan dördüncü sayfaya. doksan dördüncü sayfada yine ana kriterlerimizden bir tanesi olan personel ya da başka bir deyişle çalışan sayısındaki artışı görmek istiyoruz. Bu bağlamda baktığımızda grup iki bin yirmi iki tarihi itibariyle toplam çalışanda dokuz bin dört yüz seksen dokuz olan sayıyı bu iki bin yirmi bir yılında ise dokuz bin dört yüz kırk yedi idi. Yani elli kişiye yakın bir personel artışı olduğunu, kırk elli kişi civarında bir personel artışı olduğunu da bu noktada görebiliyoruz. Personel artışı da reel büyümenin en büyük göstergelerindendir. Bugün küçük şirketleri inceleyecek olursanız ya da enflasyondan büyüyen ama reelde küçülen şirketleri inceleyecek olursanız hepsinde istisnasız çalışan sayısında bir aşağı gidişat göreceksiniz. Geldik Coca-Cola'ya.
Coca-Cola tarafında baktığımızda öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Birazdan U C, U C diye bir birim göreceğiz. Bu unit kasa, yani ünite kasa satış hacmidir. Bunların satış birimlerini ifade ediyorlar. Bunu görmemiz lazım. Ha, bu arada şunu söylemem gerekiyor. Ülker yatırımları öz kaynaklarına oranla çok iyi olduğunu bilmemiz gerekiyor. Aynı zamanda Şişe'nin de karına göre yatırımlarının çok iyi olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yine BİMAŞ'ın da yatırımlarının karına oranının gayet iyi olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bu neyden bahsediyorum? Mesela gideceğiz şimdi nakit akım tablosuna gelip Şişe'nin ne kadar yatırım harcaması yaptığına bakacağız. Bu şirketler işte tekrar ifade ettiğim gibi enflasyondan hariç büyüdükleri için kendilerine güvenip ciddi yatırımlar yapabiliyorlar. Mesela şöyle baktığımızda maddi ve maddi olmayan duran varlık alımından kaynaklanan nakit çıkışında yedi nokta sekiz milyar T L görüyoruz. yedi nokta sekiz milyar T L Şişe'nin şu anki net dönem karının aşağı yukarı yüzde kırkına tekabül ediyor. Bu çok güzel bir orandır. BİMAŞ içinde, Ülker içinde, Kola içinde baktığımız zaman bunların aynısı olduğunu göreceğiz. Şimdi sıradaki şirketimiz Coca-Cola. Coca-Cola'da hemen gideceğimiz ilk sayfa dokuzuncu sayfaya geçiyoruz. Burada şirketin genel bir kaba taslağını görebiliyorsunuz. İşte nerede ne kadar artış yaptıklarını, mesela burada yüzde yüz elli üç artışla üç nokta üç milyar T L yatırım harcaması yaptıklarını söylüyorlar. Bunu buradan da kontrol edebiliriz. Ne kadar karına oranla ve ne kadar öz kaynaklarına oranla olduğu çok önemli. dört nokta üç milyar T L'lik bir kar yazmışlar. Bu net dönem karıdır bu arada. Ki bir miktarda aşağı doğru düşüşlerin olduğunu görebiliyoruz çeyreklikte. Fakat yıllıkta büyümeye devam ediyorlar. Yatırım yaptıkları tutar ise üç nokta üç milyar. Yani şirket aşağı yukarı karının yüzde yetmiş beşini tekrar yatırıma harcıyor. Bu da büyüme noktasında çok ciddi bir avantaj sağlıyor. Ha, bu dört şirket arasında da en çok reel büyüyen şirketin de Coca-Cola olduğunu birazdan zaten görüyor olacağız. Hemen on ikinci sayfayla devam ediyorum. on ikinci sayfaya geldiğim zaman markamızın alt iştiraklerini ya da diğer markalarını görüyoruz. Yani sadece Coca-Cola değil, işte Sprite'dan tutun da Fanta'ya, Schweppes'e, Capi'ye, Pico'ya vesaire vesaire, Damla, bunların hepsinin de yine Coca-Cola'nın bünyesinde olduğunu görebiliyoruz. on dördüncü sayfaya geçtiğimizde zaten reel büyümenin yüzde on dört olduğunu görüyoruz. Bu ülkenin büyüme verisinden de yüksek, sektörün büyüme verisinden de yüksek, diğer incelediğimiz alternatif şirketlerin yükseliş verisinden de büyüme verisinden de yüksektir. iki bin yirmi bir yılında milyon U C, U C neydi tekrar ifade edelim? Unit kasa, yani kaç kasa sattığını. Mesela burada bin üç yüz yetmiş altı milyon kasa satmış. Burada bin beş yüz yetmiş beş milyon kasaya çıkartarak yüzde on dörtlük bir büyüme sağlamış. Bunu görebiliyoruz. Burası bizim için oldukça önemli bir noktadır. Hemen hızlıca devam ediyorum diğer sayfamızla. kırk sekizinci sayfaya buradan geçiş yapacağız. kırk sekizinci sayfaya geldiğimiz zaman iki bin yirmi üç beklentilerini görüyoruz. İşte satış hacimlerindeki artışları, iki bin yirmi ikide, e, paralel bir ortak tek haneli büyüme olduğunu, satış gelirlerinin işte vesaire vesaire diye net işletme sermayesindeki serbest nakit akışlarını ne kadar artacaklarını, arttırabileceklerini iki bin yirmi üç beklentilerini burada görmüş oluyoruz. Bir sonraki sayfa olan yüz elli dördüncü sayfaya geçeceğiz. Burada da iki yüz otuz dört sayfalık çok büyük bir rapor var. Okuması gerçekten güç.
İştirak tablosuna baktığımız zaman Coca-Cola'nın iştiraklerini burada pay oranlarıyla birlikte görebiliyoruz. Nerede ne kadar pay oranına sahip olduğunu görüp burada iştirakini görerek yine dediğimiz gibi alttan gelecek konsolide raporun ne kadar kuvvetli olabileceğini değerlendirebiliyoruz. Son sayfa olan iki yüz dokuz ki yine hatırlayacaksınızdır. Personel sayısının artışını göreceğiz. Personel sayısı artışında inanılmaz bir artış var. Zaten bu da bize diğer şirketlerden daha fazla büyüdüğünü bir kere daha tasdiklemiş oluyor. Yani mesela bir Ülker'e baktığımızda yüzde üç, yüzde beşlik bir büyüme görüyorduk. Ona göre personel artışı vardı. Coca-Cola'ya geldiğimizde yüzde on beş büyüdüğünü görüyoruz. Ona göre bir personel artışı var. sekiz binden personel artışının dokuz bin sekiz yüz seviyesine geldiğini görebiliyoruz ki bu da oldukça ciddi bir büyümedir. Tabii ki bunun yanında muhakkak suretle yatırımlarımızı yaparken teknik kısma çok iyi bakmamız gerekiyor. Endekse göre hareket etmemiz, endeks analizi yapabilmemiz, alacağımız şirketlerde destek direnç takibi yapmamız, kademeli alım satım yapmamız, portföyümüzü çeşitlendirmemiz, bunlar çok önemli noktalardır. Yani Coca-Cola yüzde on beş büyüyor diye hak edişini hesaplamadan, doğru destek direnç seviyelerine bakmadan, çarpanlarını analiz etmeden, değerleme metotlarını kullanmadan hunharca alımlar bizi zarara götürecektir. Önemli olan nokta zamanlamayı iyi bilmek, kademelenmeyi iyi bilmektir. Bu noktanın da altını tekrar çizmek istiyorum. Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olarak, beğeni butonuna basarak, yorum atarak destek olabilirsiniz. Yorumlardaki link üzerinden de katıl tarafına kayıt olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.